Merhaba arkadaşlar, bugünkü bu kısa videomuzda sizlere araştırma görevlileri derse girmek zorunda mıdır? Üniversitelerde istihdam edilen ve değişik işlerde, görevlerde akademik personel, yardımcı personel olarak tanımlanan akademik personel üniversitelerde derse girmek zorunda mıdır? İlgili mevzuat çerçevesinde bu sorunun cevabını aramaya çalışacağız. 2547 sayılı kanun araştırma görevlilerinin kısa bir tanımını yapmakta ve sonrasında onların ne gibi görevleri yapan personel olduğunu tanımlamaktadır. Benzer şekilde araştırma görevlilerinin atama usul ve ilke ve esaslarını belirleyen bir de öğretim üyesi dışındaki öğretim elemanı kadrolarına yapılacak atamalarda uygulanacak merkezi sınav ile giriş sınavlarına ilişkin usul ve esaslar şeklinde bir yönetmelik de mevcuttur ki araştırma görevlileri hem 2547 sayılı kanunun ilgili maddeleri hem de bu yönetmelik çerçevesinde yapılır, ilan edilir. İlan edilen kadrolara başvuran adaylar gerekli şartları taşımaları halinde ki bu şartlar bu mevzuatta, yönetmelikte belirlenmiştir. Bunun dışında üniversiteler özel şartlarda arayabilir ki bu konuyu farklı bir videoda sizlere yeniden anlatmaya çalışacağım. Bu videoda sadece atanan araştırma görevlileri derse girmek zorunda mıdır? Bu sorunun cevabını aramaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ilgili yasa, ilgili yönetmelik araştırma görevlilerine derse girmek gibi bir yükümlülük yüklemez. Yani araştırma görevlilerinin yasal olarak derse girme zorunlulukları bulunmamaktadır. Ancak 2547 sayılı kanunda ve ilgili mevzuatta hem öğretim elemanı hem öğretim üyelerine hem de araştırma görevlilerine idarece verilecek diğer görevleri yerine getirmek şeklinde bir muğlak görev tanımı yapılmıştır. Bu görev tanımı kapsamında bazen idareler hem diğer akademik personel hem de araştırma görevlilerine belki kendi görevleriyle doğrudan ilgili olmayan bazı yükümlülükler, sorumluluklar yükleyebilmektedir. Derse girmede bu kapsamda bazen olabiliyor gibi ilgili mevzuatta böyle bir yükümlülük getirilmemiştir. Ancak daha sonraları 2017 yılında üniversitelere gönderilen bir YÖK yazısı var. YÖK Yürütme Kurulu'nun sanırım bir yazısı olarak üniversitelere iletilmiş. Bu yazıya göre üniversitelerde görev yapan, henüz doktor öğretim üyesi kadrosuna atanmamış, doktorasını bitirmiş araştırma görevlileri öğretim görevlisi statüsünde derslere girebileceğini ifade etmiştir. Bu yazıya göre doktorasını bitirmiş araştırma görevlileri 12 saati aşmamak kaydıyla kendisinin talebi, ilgili idari kurulların kararı ve üniversite yönetim kurulunun kararıyla derse girebilirler. Ama bunun şartları şu şekilde belirlenmiştir. 1. Doktorasını bitirmiş olmak, o alanda kendisine ihtiyaç duyuluyor olmak, araştırma görevlisinin kendi talebinin bulunuyor olması, 12 saatte aşmaması kaydıyla ilgili kurulların onayıyla araştırma görevlisi derse girebilir. Girebilir diyorum çünkü kendi isteğine bırakılmıştır. Herhangi bir zorunlu olarak araştırma görevlisi derse girmeye zorlanamaz. İlgili mevzuat bunu öngörmektedir. Bu konuda bir konuyu daha açıklık kazandırmış olayım. Araştırma görevlisi 12 saat derse girmesi halinde tabii ki ders yükünü hak ediyorsa öğretim görevlisi statüsünde dersi alabilir. Ama zaten bu bir maaş karşılığı olabildiği için Herhangi bir ücret alabilmesi de çok fazla mümkün görünmüyor. Evet değerli arkadaşlar, bu kısa videomuzda sizlere ilgili yönetmelik, ilgili yasa ve YÖK'ün yazısı çerçevesinde araştırma görevlilerinin derse girme yükümlülüklerinin olup olmadığı, varsa bunun sınırlarının ne şekilde belirlendiğine ilişkin bir tespit yapmaya çalıştık. Bu videomuz bu kadardı. Konuyla ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz konuları videonun yorumlar kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya ve açıklamaya çalışırız. Şimdilik hoşça kalın.